Ne düşündünüz?
Bilmem, biraz şaşırdık teklifinize.
Şimdi Rüçhan Hanım teyze, ben anladığımı söylüyorum. Derya ile ben sizin evinize taşınacağız, öyle mi?
Evet. Ve tabii ki yakışıklı torunum Özer Efe de gelecek.
Tabii ki. Rüçhan Hanım, bizim bu aralar pek ekonomik durumumuz iyi değil. Maddi sıkıntılar çekiyoruz da. Yani ekonomik durumumuzu biraz düzelttikten sonra gelsek.
Oğlum ben zaten sizin bu sıkıntılarınız bitsin diye bu teklifte bulunuyorum. Kira derdi yok, mutfak masrafı yok. Böylece kendinizi toparlarsınız. Baban da el atacak zaten. Ben de Özer Efe'nin okulunun yıllığını ödeyeceğim. Tabii taşınırsanız.
Bana uyar. Ben çok mutlu olurum.
Annem ne olacak Derya?
Emekli maaşı var, terziliğe de başladı.
Buralar gerçekten çok güzel ya. Yani insan ömrü uzar burada. Biz binaların arasında sıkışıp kalmışız.
Ben burada büyüdüm işte. Mutlu bir çocukluğum oldu. Özellikle ortaokul ve lise yıllarım çok güzeldi. Kırmızı kapılı bir evimiz var bizim bir de denize nazır. Babamla halam hala orada yaşıyor.
Ya o evi görmeyi, aileni tanımayı gerçekten çok isterim.
Gelirsiniz bir gün, halam da size zeytinyağlılar yapar.
Çok isterim. <laughs> Aa, gel şunlara bakalım.
Ben bir telefon.
Tamam.
Efendim Serdar?
Ha dönüş. Evde misin? Görüşelim mi bugün?
Ha, şu an olmaz. Ama akşam Cunda'da bizim kafede tost yemeye gideceğim bir arkadaşımla. İstersen sen de gel. Hem tanışmış olursunuz.
Olur tamam, güzel olur. Görüşürüz o zaman akşama.
Kiraz. Gelmişsin nihayet. Kızım. Anneciğim. Annem.
Tamam. Sakin. Çok korkutmayalım, olur mu?
Türkan. Çok teşekkür ederim. Sen beni anladın. Halimi anladın. Kızım. Gel bakayım yanıma. Gel. Korkma benden, gel. Ne kadar büyümüş. Bana mı benziyor biraz?
Babasına da benziyor.
Olabilir. Ama o baba hala seni çok seviyor. Hala sana çok aşık.
Mine, mesajlarından, tehditlerinden korktuğum için gelmedim buraya. Bir daha sakın vicdanımı sorgulama.
Ben seni çok iyi tanıyorum Türkan. Geleceğini de biliyordum. Korktuğun için değil. Anne olduğun için.
Kirazcığım. Annen seni çok özlemiş. Birazcık hasta. Ama yakında iyileşecek. Sonra birlikte çok güzel günler geçireceksiniz.
Korkuyorum.
Korkulmaz. Olur mu öyle şey? Annen seni çok seviyor. Çok özlediği için tatsız bir gün geçirdik. Ama bir daha öyle bir gün olmayacak. Baksana. Annen seni çok seviyor.
Babamı?
Onu da, babanı da çok seviyor. Gel bakalım buraya. Gel. Tamam. Mine tamam. Daha fazla üstüne gitmeyelim. Yeter bu kadar. Kirazcığım, hadi gidelim.
Çok teşekkür ederim Türkan.
Hadi.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.